Şimdi sevgili arkadaşlar ne yapmış? Her takım diğer takımlarla birer maç yapmış. Bunlar da galibiyete üç puan, beraberliğe bir puan ve mağlubiyete ise sıfır puan veriliyormuş. Aldıkları puanların toplamı en az kaç olabilir? Şöyle diyorum, iki tane takım düşüneyim. A ve B takımları olsun. Bunlar berabere kaldığı zaman bir bir puan alacak, doğru mu? Biri yendiği zaman atıyorum A takımı yensin üç sıfır veya B takımı yensin, fark etmez. Onu da yapalım. Şimdi A ve B takımı berabere kaldığı zaman toplam ne kadar puan alınmış oldu? iki puan. Herhangi biri yenerse toplam kaç puan alınmış oluyor? üç puan. Demek ki puanların toplamının en az olması demek arkadaşlar, bunların bütün maçlarının berabere bitmesi gerekir. Doğru mu? En az olabilmesi için bütün maçlarının beraber bitmesi gerekir. Peki bunlar kaç maç yaptı? Şöyle yapıyoruz bakın. Birinci takım, ikinci takım, üçüncü takım, dört, beş, altı, şöyle gitsin on ikiye kadar. Dikkat edin. Birer maç yaptı dedi değil mi bana? Hemen diyorum ki birinci takım ne yaptı? Diğer on bir tane takımla maç yaptı. on bir maç yaptı. İkinci takım, bakın bir daha birle yapmayacak. Çünkü bir defa maç yapmış olacak. İkinci takım ne yapacak? on maç yapmış olacak. Üçüncü takım, bakın geriye doğru gitmiyorum. iki ile zaten yaptı. İleri doğru gidiyorum. Üçüncü takım ne yapar? dokuz maç. Böyle gider ta ki nereye kadar? bire kadar. birden on bire kadar olan sayıların toplamı nedir? on bir çarpı on iki bölü iki. Buradan arkadaşlar altmış altı maç yapıldığını bulmuş oluruz. Peki altmış altı mı cevap? Değil. Yapılan her bir maçta her iki takım birer puan aldığı için toplam iki puan geliyor. Doğru mu? O zaman altmış altı maçta altmış altı çarpı ikiden yüz otuz iki puan toplam puan toplanmış olur. Alınabilecek en az puan nedir? yüz otuz iki. Buradaki olayı şöyle de yapabilirdiniz. on iki çarpı on iki tane takım var. Her biri on bir takımla maç yapacak. Ama burada ikişerli maç olduğu için, yani iki defa maç yaptığı için her bir takım, bunu ikiye bölüyoruz. Buradan yine altmış altı maçı yakalamış olursunuz. Buradan mantığın nereden gelmeye, nereden geldiğini anlatmaya çalıştım. yüz otuz iki puan dedik en az puan için.